Konumuza türev alma kuralları ile devam ediyoruz. Bu dersimizde ilk olarak ters trigonometrik fonksiyon, fonksiyonların türevleri nasıl alınır ona bakacağız. Y eşittir arc sinüs u olmak üzere y üssü yani y'nin türevi u üssü bölü bir eksi u karedir. Eğer y fonksiyonu arc kosinüs u ise y üssü yani arc kosinüs u'nun türevi eksi u üssü bölü bir eksi u karedir. Arc tanjant u'nun türevine gelince y eşittir arc tanjant u olmak üzere y üssü u üssü bölü bir artı u kare olur. Eğer fonksiyonumuz arc kotanjant u ise y üssü eksi u üssü bölü bir artı u karedir diyoruz. Buradan mesela y eşittir arc sinüs x ise y üssü yani y'nin türevi u üssü dediğimiz x'in türevinden bir gelecek bölü kök içinde bir eksi x kare olur. Eğer fonksiyonumuz y eşittir arc kosinüs x ise arc kosinüs x ise y üssü eşittir eksi x'in türevinden bir gelecek bölü bir eksi x kare olacaktır diyoruz. Eğer fonksiyonumuz y eşittir arc tanjant x ise y üssü eşittir u üssü dediğimiz bir, yani x u yerine x geldiği için x'in türevi de bir olduğu için bir bölü bir artı x kare olacaktır. Eğer fonksiyonumuz y eşittir arc kotanjant x ise y üssü türevimiz eksi u üssüden eksi bir bölü bir artı x kare olarak bulunacaktır diyoruz. İlk örneğimizi çözecek olursak fx fonksiyonu arc sinüs x kare imiş. Df bölü dx yani f fonksiyonunun x'e göre türevi nedir diye soruluyor bize. O halde f üssü x arc sinüsün türevi nasıldı arkadaşlar? Önce iki x'in türevini alıyoruz. X karenin türevini alıyoruz. iki x oluyor. Kök içerisinde bir eksi x karenin karesi olur diyoruz. Yani f üssü x eşittir iki x bölü kök içerisinde bir eksi x üzeri dört olur diyoruz. Bir diğer örneğimiz ise fx eşittir arctanjant x küp olmak üzere dy bölü dx, yani yine fx'in x'e göre türevi soruluyor bize. O halde f üssü x eşittir arctanjant x küpün türevi. Önce x küpün türevini alıyoruz. üç x kare olarak bölü bir artı u kare dediğimiz yani x küpün karesi olacaktır diyoruz. Bu da eşittir üç x kare bölü bir artı x üzeri altı olarak bulunur diyoruz.
Başka bir örneğimiz ise fx eşittir arc kotanjant iki x artı bir ise yine fx'in x'e göre türevi soruluyor bize. Buradan f üssü x arc kotanjantın türevinde öncelikle bir eksi gelecek. Sonra içinin türevi dediğimiz iki x artı birin türevini alıyoruz. Bölü bir artı u'nun karesi, yani iki x artı birin karesi olur diyoruz. Fonksiyonumuzun türevi bu şekilde bulunur. Bu örneğimiz ise fx eşittir arc sinüs x artı arc tanjant üç x ise f üssü bir bölü üçün değeri soruluyor bize. O halde buradan f üssü x'i bulmak için önce arc sinüs x'in türevini alıyoruz. bir bölü kök içerisinde bir eksi x kare olacaktır. Artı arc tanjant üç x'in türevinde ise üç x'in türevinden üç gelir bölü bir artı üç x'in karesi olur. Buradan f üssü bir bölü üç, x gördüğümüz yerlere bir bölü üç yazacağız. bir bölü kök içerisinde bir eksi bir bölü dokuz olur. Artı üç bölü bir artı bir bölü üç yazdığımız zaman bir kalacaktır. birin karesi olur. Bu da eşittir bir bölü dokuz bölü dokuzdan bir bölü dokuzu çıkartırsanız sekiz bölü dokuz olacaktır. Artı üç bölü iki olur. sekiz bölü dokuz iki kök iki bölü üç olacaktır. Artı üç bölü iki. Yani sonuç olarak üç bölü iki kök iki artı üç bölü iki olur. Bu ifadeyi de kök iki ile çarparsak üç artı üç kök iki bölü iki kök iki olarak sonucu bulmuş oluruz. Şimdi ise bir ters fonksiyonun türevi nasıl alınır onu anlatmaya çalışalım. Normal şartlarda f a'dan b'ye birebir ve örten bir fonksiyon ise fx'in tersi olan f üzeri eksi bir x fonksiyonu bulunur, sonra da türevi alınır. Ama bazı durumlarda bir fonksiyonun tersini bulmak zor olabilir. İşte bu, durum, bu durumlarda ise, yani fonksiyonun tersini bulmamızın zor olduğu durumlarda ise aşağıdaki gibi ters fonksiyonun türevi alınabilir. Öncelikle ters fonksiyonun hangi noktada türevi soruluyorsa öncelikle fonksiyonumuz o noktaya eşitlenir. Böylelikle o noktaya karşılık gelen x sıfır değeri bulunmuş olur. Yani bize f'in tersinde y sıfırın türevi soruluyorsa fonksiyonumuzu öncelikle o y sıfıra eşitleyerek, bakın burada f x sıfır eşittir y sıfır ifadesinde olduğu gibi, böylelikle x sıfır noktasını buluyoruz. Daha sonra fonksiyonumuzun türevinde o x sıfır noktasını yerine yazıp çarpmaya göre de tersini aldığımızda tersinin y sıfır noktasındaki türevini bulmuş oluyoruz.
Konumuza örnek olması açısından fx eşittir x artı yedi olduğuna göre f'in tersinde beş değerini bulalım. Öncelikle burada x artı yedi değerini beşe eşitliyoruz. Bakın burada bu y sıfır gibi düşünüyoruz. X sıfırı bulmaya çalışıyoruz. X buradan eşittir eksi iki olacaktır. O halde f'in tersinde türevin beş altındaki görüntüsü eşittir bir bölü f'in türevinin eksi iki altındaki görüntüsüne. Kuralımız bu şekildeydi. Buradan f üssü x'i bulacak olursak x artı yedinin türevi bir olacaktır. Burada x yerine eksi iki yazdığımızda türevinde eksi iki yine bire eşit olacaktır. Demek ki bir bölü birden sonuç bir olarak bulunur. Buna birinci yol diyebiliriz. İkinci yolumuz, tersini almamız kolay olduğu için f'in tersini bulalım. X eksi yedi olacaktır. Buradan tersinde fonksiyonumuzun türevini alalım. O da bire eşit olacaktır. F'in tersinde fonksiyonumuzun türevinde beş yazacak olursak yine bire eşit olduğunu görürüz. Üçüncü bir yolda şunu yapabiliriz. Fonksiyonumuz fx eşittir x artı yedi ise f'in tersinde x artı yedi eşittir x olacaktır. X artı yedi eşittir x olacaktır. Buradan her iki tarafın türevini aldığımız zaman fu'nun türevini hatırlarsanız önce içinin türevini alıyorduk. Yani x artı yedinin türevi çarpı f'in tersinde x artı yedi olacak ve türevi eşittir x'in türevinden bir gelecektir. Buradan x artı yedinin türevi yine bir olacak. F'in tersinde türev x artı yedi eşittir bir olacaktır. Burada x'in yerine eksi iki yazarsanız f'in tersinde türevin beş altındaki görüsü, görüntüsü bu sabit fonksiyon olduğu için yine bire eşit olacaktır. Yani yine tersinin beş altındaki görüntüsü türevinin bire eşit olduğunu görmüş olursunuz. Bir diğer örneğimizde ise f iki x artı bir eşittir üç x eksi dört ise f'in tersinde türevin iki altındaki görüntüsü soruluyor bize. Burada bu iki ifadeyi yer değiştirdiğimizde f'in tersi üç x eksi dört eşittir iki x artı bir olacaktır. Buradan her iki tarafın türevini alırsak üç x eksi dördün türevi çarpı f'in tersinin türevinde üç x eksi dört eşittir iki x artı birin türevinden iki gelecektir. Buradan üç x eksi dördün türevi üç olacaktır. F'in tersinin türevinde üç x eksi dört eşittir iki olur. Biz f'in tersinin türevinde ikiyi aradığımız için burada x yerine iki yazarsak iki kalacaktır. iki kere üç altı eksi dörtten iki kalacaktır. Yazalım. O halde üç çarpı f'in tersinin türevinde iki eşittir iki olur. Buradan f'in tersinin türevinde iki eşittir iki bölü üç olarak bulunur. Bir başka örneğimizde ise fx kare artı üç eşittir dört x küp artı bir olduğuna göre f'in tersinin türevinde beş kaçtır diye sorulmuş bize. Yine burada yer değiştirelim. F'in tersinde dört x küp artı bir eşittir x kare artı üç olacaktır. Türevini alalım. dört x küp artı birin türevi on iki x olur. Çarpı f'in tersinin türevinde dört x küp artı bir kaldı burada. Eşittir iki x olacaktır. Buradan beşi bulabilmek için x gördüğümüz yere bir yazmalıyız. O halde on iki çarpı f'in tersinin türevinde beş eşittir iki olacaktır. Yani f'in tersinin türevinde beş eşittir iki bölü on iki bir bölü altı olarak bulunacaktır diyoruz. Şimdi size parametrik olarak verilen fonksiyonların türevini anlatmaya çalışalım. F fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyondur. Buna göre G ve H da iki fonksiyon olmak üzere Y eşittir G T, X eşittir H T şeklinde T'ye bağlı iki farklı fonksiyon şeklinde tanımlansın. Burada T param-, T'ye parametre denir diyoruz. Bazen Y eşittir G T, bazen ise X eşittir H T denklemlerinden T yok edilerek Y eşittir F X şeklinde çevrilebilir. Bu şekilde denklem elde edilir. Ancak bu her zaman mümkün olmayabilir. Yani bu şekilde Y eşittir F X denklemi elde edilirse direkt zaten türevi alınabilir. Ancak bazen bu mümkün olmayabilir. İşte bu durumlarda Y eşittir G T, X eşittir H T parametrik denklemiyle verilen Y eşittir F X, F X fonksiyonunun türevi aşağıdaki kurala göre alınır. Dy bölü dx, yani y'nin x'e göre türevi. Y fonksiyonu t'ye bağlı olduğu için önce y'nin t'ye göre türevini alıyoruz. Daha sonra da t'nin x'e göre türevini alıyoruz. Bunun tersini düşünecek olursak dy bölü dt bölü dx bölü dt olmuş oluyor. Yani y'nin de x'in de t'ye göre türevlerini almış oluyoruz. Ve bunların birbirine bölümü dy bölü dx şeklinde fonksiyonun türevine karşılık gelir diyoruz.
Örnek olarak y eşittir üç u kare artı bir, x eşittir iki u artı beş olduğuna göre dy bölü dx'in u eşittir bir için değerini bulalım diyor. O halde arkadaşlar dy bölü dx'i bulurken y de x de u'ya bağlı olduğu için dy bölü du dx bölü du şeklinde yazıyorum. Yani y'nin de u'ya, x'in de u'ya göre türevini alıyorum. Buradan y fonksiyonunun u'ya göre türevi altı u olacaktır. Bölü x fonksiyonunun u'ya göre türevi iki olacaktır. Buradan eşittir üç u ifadesiyle karşılaşırız. U yerine bir yazdığımızda sonuç üç olarak bulunur diyoruz. Bir başka örneğimizde ise y fonksiyonu üç t artı beş, x fonksiyonu ise t kare eksi iki t artı bir şeklinde tanımlanmış. Yine y fonksiyonunun x'e göre türevi soruluyor. Y de x de t'ye bağlı olduğu için y fonksiyonunun t'ye göre türevi bölü x fonksiyonunun t'ye göre türevi dersek y'nin t'ye göre türevinden üç gelecektir bölü x'in t'ye göre türevinden iki t eksi iki gelecektir. Demek ki dy bölü dx üç bölü iki t eksi iki şeklinde bulunur diyoruz. Bu örneğimizde y ve x denklemleri t'ye bağlı olarak verilmişler. X eşittir dört noktasındaki y eşittir fx fonksiyonunun türevinin değeri kaçtır diye soruluyor bize. O halde öncelikle dy bölü dx'i bulalım. Yani dy bölü dt, t'ye bağlı olduğu için dx bölü dt diyoruz. Buradan y fonksiyonunun t'ye göre türevinden üç t'nin karesi eksi dört gelecektir bölü x fonksiyonunun t'ye göre türevinden de iki gelecektir. X eşittir dört noktasındaki türevinin değerini sorduğu için eğer x yerine dört yazacak olursak iki t eksi dörtten iki t eşittir sekiz, t eşittir dört çıkacaktır. O halde burada t gördüğümüz yere dört yazıyoruz. üç çarpı dördün karesi eksi dört bölü iki olur. dört kere dört on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz, kırk sekiz eksi dört kırk dört bölü ikiden sonuç yirmi iki olarak bulunur. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer dersimizde yine türev alma kurallarına devam edeceğiz.